Sonra onlar geldiler ve kımıldayan her şeyi vurdular. Havadan, sudan, bir de topraktan, bir de yaşamaktan payımıza düşeni. Çocuktur, yarına umuttur diye aceleci sevdalarla karnımıza düşeni. Atları, silahları, en çok da kadınları. Kışkırtılmış şehvetleri armağan ettiler. Şantajlı vicdanların susturucusu ganimeti bölüşmekti elbette. Herkesin olana sahip çıkmakla suçlandıkça güçlenen insan, Tanrı'nın sahte kimliklerine kanlı mühürdü. Ateşe koşan o eşkalsiz askerler, hafif beyinleri ve ağır postallarıyla ölüme güdümlenmiş kurşunlar gibiydiler. Uyanık bir şiirden başka kim sorar şimdi havadan, sudan, bir de topraktan, bir de yaşamaktan payımıza düşeni? Haklıyı haksızdan ayırt edip de tarihe tarafsız bir imza düşeni. Vursun şimdi kurşunlar, vursun ve durdursunlar. Tarafsız bir tarihin geleceği işgalini.